Biliyor musun? Çok vefasızsın. Artık dayanamıyorum. Ve gidiyorum. Gün doğumunu sabahımı alıp gidiyorum. Bil ki gidiyorum ve belki artık dönmeyeceğim. Uyandığında emin ol bulamayacaksın beni. Bir gül yaprağı üzerinde bir çiğ tanesi olmayacağım. Bardağında su, çayında şeker, reçelinde vişne turşumda biber. Gidiyorum. Üstelik en çok sevdiğin şeylerimi de alıp gidiyorum. Tabağında bıraktığın son lokmamı, musluğunda boşa akan suyumu, lambanda boşluğu aydınla tanışığımı. Benim de bunlar. Şimdi bildin mi? Sabah kahvaltında zeytin olmayacağım tabağında ya da bir maydanozun altından neşeyle sana gülümseyen beyaz peynir bir ekmeğin içiyle bandığın o küçükli zeytinyağı ya da yatmadan önce çocuğuna verdiğin süt. Artık dayanamıyorum. Vefasızsın. Ve gidiyorum. Üstelik benim olan her şeyimi alarak, yanarak, kavrularak, ağlayarak, belki de en çok ağlatarak gidiyorum. Vazona çiçekler koyardım kesip bahçemden. İyi gelirdim renklerimle, kokunla. İyi gelirdim çam kokulu ya da fındık sabunu. Çok şey istedim, evet. Hiçbir şey istemeyerek. Çok kirlettin beni, çok ahım aldın. Ah etmedim sana ama. Ne çok araba, ne çok beton, ne çok orman yangını, ne çok yok. Bir gün bakmadın yüzüme yalan mı? Biliyor musun, vefasızsın kirlettiğin denizimi artık benden alamazsın. Çöp dağlarından kendine gelecek kuramazsın. Plastik kefenlerle toprağın altında yatamazsın. Artık dayanamıyorum. Ve gidiyorum. En çok kendimi götürüyorum giderken. Güneşimi, ayımı, yıldızlarımı. Hem korkma. Sana fabrika bacalarını bırakacağım. Suskun petrol siyahını en çok. Evinde, odamda. Içinde. Sana bunlar hiç anlatmadım mı? Bir gün giderim demedim mi? Kışın bahara, baharım yaza karışmadı mı? Durup durup en olmadık yerde yağmur Yağmadım mı? Ağlamadım mı toprak toprak yarılıp ayaklarının altında? Daha nasıl haber verirdim ki gideceğimi sana? İnatla savaştın benimle, evler yaptın en çok, sel oldum yıkmadın mı? Ağıt olmadın mı sana? Sarmadın mı ayaklarının altındaki yeri zelzel olup? Hiç anlamadın mı? Kah içimi boşalttın, kah setler yaptın önüme. Beni bedenin zannettin, hor kullandın. Tedavi olurum mu sence? Kış olur muyum kış gibi? Ya da yaz olur muyum söylesene artık yaz gibi? Hani şiirler Yazdırırdım ya Ne sana sonbaharlarda? Nisan'da çiçek çiçek hanım eli petunyalar bir yanda. Masan oldun, penceren, kapın, dolabın, yatağın, çarşafın, havlun, elini sildiğin kağıt. En çok kendim oldum ben ama sen neredesin? Vefasızsın biliyoruz Ve artık gidiyorum. Üstelik bana ait olan her şeyimi alarak gidiyorum. Her şeyimi sen uykularından olacaksın, gecelerinden, çocuklarından. Kuruyacaksın yavaş yavaş yakıcı rüzgarımdan. Beni ben olmadan çıkarttın ya, sen de çıkacaksın sen olmaktan. Sen her şeyi bilirdin ya hani, şimdi bir çay kaşığı süt yap ya da bir parmak bal. Hayır hayır, sen bırak bunları, zor gelir belki kıyamam sana. Bir damla su yap, bir damlacık. Üzerinde demir kanatlarla uçmak kolay. Tekerleklerin üzerinden gitmek bir yerimden bir yerime Bir damlacık su yap hadi Beni utandır vefasızlığını yüzüne vurmayayım Seni aklın tanrılaştırıldığı fiberaktif kabrularına yalnız bırakmayayım Bir damla su, bir damla su yap da Tüm acılarım aranın seninle kalayım Utanın bir dünya olarak Ayaklarının altında sonsuza kadar Dönüp dolanayım, dönüp dolanayım